Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları AYT Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp 3 video 2'deyiz. Yine trigonometri ile ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. 12. sorudan başlayalım. 12. soruda ne demiş? BA bakın A noktasında O merkezi birim çembere teğettir. Burada verilmiş bakın. Aslında kotanjant eksenidir. Yine diklikler verilmiş. Alfa açısı verilmiş. Yukarıda verilenlere göre A, B, C, E, C, H yamuksal bölgesinin alanının alfa türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakın şöyle yaparsak aldığımızda bu uzunluk bakın kosinüs alfadır. Aynı zamanda o zaman burası da kosinüs alfa olur. Yine aynı şekilde bakın şurası sinüs alfadır. O zaman buraya ne kalır? Burası da 1 eksi sinüs alfadır. Yine bakın şu uzunluk tamamı da kotanjant alfa eşittir ve bu bir yamuk olduğuna göre, dik yamuk olduğuna göre alanını bulalım. Alanı bakın alt tabanla üst tabanı topluyoruz ve 2'ye bölüyoruz. Çarpı yükseklik bize alanı veriyor. O zaman hemen düzenleme yapalım. Kotanjant alfa kosinüs alfa bölü sinüs alfa yapar. Artı kosinüs alfa bölü 2'miz var. Çarpı 1 eksi sinüs alfa var. Hemen buradan bakın çarpımını yaparsak kosinüs alfa artı kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü 2 çarpı 1 eksi sinüs alfa var. Bakın buradan hemen şunu yaparsak kosinüs alfa parantezini alırsak üstte kosinüs alfa parantezini aldığımızda 1 artı sinüs alfa kaldı. Çarpı 1 eksi sinüs alfa vardı zaten sonda. Bölü 2 artık şöyle uzunca yazalım. Burada iki kare farkı var. Kosinüs alfa çarpı 1 eksi sinüs kare alfa bölü 2 yapar. Biz şunu biliyoruz. Kosinüs alfa çarpı 1 eksi sinüs kare alfa demek aslında kosinüs kare alfa demektir. Bölü 2. Neden? Diyeceksiniz. Onu da isterseniz yazalım. Sinüs kare alfa ile kosinüs kare alfanın 1 yaptığını biliyoruz. O zaman hemen sinüs kareyi göndersek kosinüs kare alfa 1 eksi sinüs kare alfaya eşit. Buradan da ne yapar? Kosinüs küp alfa bölü 2 yapar. Cevabımız nerede var?
Yamuğun alanını bulurken alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı bir de yükseklikti. Yüksekliğimiz de 1 eksi sinüs alfaydı. Kotanjant alfayı hemen düzenlersek bakın açarsak kosinüs alfa bölü sinüs alfa artı kosinüs alfa çarpı buradan 1 eksi sinüs alfa var. Bu da burada 2 var. Bu çarpım biraz bunun değil. Yani şöyle düşünün. Şöyle tamamının çarpımıdır. Buna dikkat edin. Buradan kosinüs alfa artı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü sinüs alfası var. İkisi var. İsterseniz aşağı indirelim. 2 sinüs alfa diye yazalım. Burada 1 eksi sinüs alfa çarpanı var. Yukarıda bakın kosinüs alfa parantezini alırsak 1 artı sinüs alfa gelir. Artık şunu da isterseniz yanına yazalım. Hemen buradan da bölü 2 sinüs alfa. Buradan bakın kosinüs alfayı yazarsak 1 eksi sinüs kare alfa yapar. 2 kare farkından 2 sinüs alfa. Buradan bakın kosinüs alfa dursun. 1 eksi sinüs kare demek kosinüs kare alfa demektir. Bölü 2 sinüs alfa. Bu da kosinüs küp alfa bölü 2 sinüs alfa şeklinde yazılabilir. Bu da cevabımız D seçeneğinde. Kenar uzunlukları 6 birim ve 8 birim olan şekil 1'deki ABCD dikdörtgeninde ADE üçgeni AE boyunca katlandığında D noktası şekil 2'deki gibi AC üzerinde D üssü noktası olarak çakışmaktadır. İncelersek göreceğiz. EAC açısının EAC açısı dediği bakın şurasıdır. Alfa dersek aslında bakın geri açıldığında tekrardan bunu isterseniz şöyle tamamlasak. Bakın şöyle tamamladığımızda şu açı da aynıdır çünkü üst üste gelir. Bu açı burası 6 idi. Buraya bakın x dersek eğer burası da x olur. Burası 90 derecedir çünkü şu açının aynısıdır o. Şuradaki. Buradan hemen bakın tamamı 8 ise buranın. Burası 8 ise buraya x dedik. Burası da ne yapar? 8 eksi x yapar. Yine aynı şekilde 6'dır burası. Bu 6 aynısıdır. Burası bakın 6, 8, 10'du tamamı. O zaman buraya 4 kalır. Şuranın tamamı 10'du. 4 kaldı. İsterseniz artık şu dik üçgenden rahatlıkla bakın 8 eksi x'in karesi eşittir x'in karesi artı 4'ün karesi. Buradan bulabiliriz. Ya da ben 4'ü gördüğümde acaba 3, 4, 5 üçgeni var mı diye şüphelenirim. X'e 3 desem bakın burası 3 olursa burası da 5 yapar. 3, 4, 5 sağlanıyor. O zaman demek ki x dediğimiz yer 3'müş. Bize neyi soruyor? Kotanjant alfa soruluyor. Kotanjant komşu bölü karşıydı. O zaman kotanjant alfa komşusu 6, karşısı 3 olduğu için 2 yapar. Cevabımız D seçeneğinde.
Yukarıda verilen eşitliklerden hangileri doğrudur diyor. Sinüs 135 kök 2 bölü 2'dir diyor. Biliyoruz ki 180 derece tamamlayan açılarda sinüs diğerinin sinüsüne eşittir. Yani sinüs 45 eşittir. Sinüs 45'te kök 2 bölü 2 olduğunu zaten bildiğimiz bir açı. Kosinüs 210 diyor. İsterseniz bunu şöyle yazalım. Kosinüs 180 artı 30 olarak yazabiliriz 210'u. Ve burada dikkat edeceğimiz 180'de isim değişmezdi. Sadece işaretine bakıyorduk önce. Buradaki 3. bölgeye geldiği için 3. bölgede kosinüs eksidir. Eksi kosinüs 30'a eşittir. Hemen bir 30 60 90 üçgeni çizersek şöyle 60 olursa 1 kök 3 2 ise kosinüs 30 buradan kök 3 bölü 2'dir. Buradan eksi kök 3 bölü 2 yapar. Evet, doğrudur. Tanjant 150. Bakın tanjant 150 de bunu 180'e tamamlayan açının eksilisine eşittir. Normalde bakın eşittir. Eksi tanjant 30 olması lazım. Tanjant 30'a bakarsan tanjant 30 karşı bölü komşudan 1 bölü kök 3'tür ya da kök 3 bölü 3 diye yazılır. Eksi kök 3 değildir. Bu eşitlik sağlanmaz. Bu yanlıştır. 1 ve 2 doğru, cevabımız B seçeneğinde. O merkezli birim çemberde ölçüsü alfa olan AOC pozitif yönlü açısı veriliyor. Buna göre 3 ifadeden hangileri doğrudur diyor. Bakın bu tarz sorularda alfayı dar açı gibi yani 0 ile 90 derece arasında düşünürseniz kolaylık sağlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bakın pi bölü 2 artı alfa ikinci bölgededir ve kosinüs burada eksi olduğu için eksi olacak. Ve pi bölü 2 de 90 derece isim değişeceği için eksi sinüs alfadır. Evet, burada öyle demiş zaten, doğrudur. Diğerine bakarsak bakın pi artı alfa 3. bölgededir. Bu bölgede sinüs eksi olduğu için isim değişmeyecek pi'de eksi sinüs alfa eşittir. Burada artı vermiş. Bu yanlış olur. Buna bakarsak alfa eksi pi değil pi eksi alfa formatında olması lazım. Bunu öncelikle bir düzenleyelim. Eksi parantezini alarak pi eksi alfa yaparsak öncelikle ve tanjant eksileri dışarı çıkarıldı. Eksi tanjant pi eksi alfa şeklinde verebiliriz. Ve pi de isim değişmez. Ve ne hangi bölgededir? Bu ikinci bölge. İkinci bölgede tanjant eksi olduğu için bir de önünde eksi var. Artı tanjant alfa ve doğrudur. Bu da o zaman 1 ve 3 cevabımız D seçeneğinde. Fx fonksiyonu verilmiş. F pi bölü 6 diyor. Öncelikle indirgeme uygulayalım. Bakın pi'de isim değişmez. Pi artı x dediği bakın 3. bölgede tanjant artı olduğu için normal tanjant x olarak yazılabilir. 3pi bölü 2 artı x 4. bölgededir. Kotanjant bu bölgede eksidir. Ve 3pi bölü 2'de isim değiştirir. Eksi tanjant x'tir. Yine bakın pi eksi x dediği ikinci bölgede. İkinci bölgede sinüs artıdır. İsim değiştirmez. Eksi sinüs x olarak verilebilir. Bunlar birbirini götürdüğünde aslında fx fonksiyonumuz eksi sinüs x eşitmiş. F pi bölü 6 dediğimizde bu da eksi sinüs pi bölü 6. Pi bölü 6 30 derecedir. Yani eksi sinüs 30 soruluyor. Sinüs 31 bölü 2'dir. Önde eksi var. Eksi 1 bölü 2'dir. Cevabımız C seçeneğinde. Bir ABC üçgeninin iç açılarının ölçüleri A, B ve C'dir. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır diyor. Bakın A açısıyla B artı C açısı birbirini 180'e tamamladığı için ve 180 dereceye tamamlayan açılarda sinüsler birbirine eşit oluyordu. Yani sinüs A sinüs B artı C eşittir. O zaman buradan 1 gelir birbirine eşit olduğu için. Yine bakın A artı B bölü 2 ile C bölü 2 90 dereceye tamamlar birbirlerini ve 90 dereceye tamamlayan açılarda birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşitti. O zaman bunlar da birbirine eşittir. Buradan da 1 gelir. Toplamlarımız 2 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Aşağıda verilen O merkezli birim çemberde K ve K üssü noktaları orijine göre simetrik iki noktadır. Buna göre alfa olduğuna göre bu açıda K üssü noktası aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilemez? Öncelikle bakın buranın koordinatları kosinüs alfaya, çünkü burası kosinüs değeridir. Sinüs alfadır. O zaman bakın bunun koordinatları ise o zaman ne olur? Eksi kosinüs alfaya eksi sinüs alfa olur. Bize aşağıdakilerden hangisi bunu vermez diyor. Bakın B şıkkına bakarsanız eksi kosinüs eksi sinüs bunu verir zaten. Pi artı alfa 3. bölgede, 3. bölgede kosinüs eksi olduğu için ve pi de isim değiştirmediği için eksi kosinüs alfadır. Yine o bölgede sinüs eksi olduğu için eksi sinüs alfadır. Bunu da ifade edilir. 3 pi bölü 2'de isim değiştirir. İkinci bölgede sinüs eksi olduğu için eksi kosinüs alfadır. Yine 3 pi bölü 2 eksi bu bölgede kosinüs eksi olduğu için isim değiştireceği için eksi sinüs alfadır. Bununla da ifade edilir. Sinüs eksileri dışarı çıkarırdı. Eksi sinüs alfa bununla da ifade edilir. Bakın E şıkkıyla ifade edilemez. İsterseniz bulabilirsiniz. Dördüncü bölgede kosinüs artı olduğu için bu kosinüs alfa olarak verilir. Zaten bu bile olmadığını gösterir bize. Cevabımız E seçeneğinde. Analitik düzlemde merkezil birim çember ve x eşittir 1 doğrusu verilmiştir. Alfa açısı verilmiş. Buna göre ADC üçgeninin birim kare cinsinden alanını ifade eden aşağıdaki hangisidir diye sorulmuş. Burada bakın çapı gören çevre açı 90 derecedir. Onun için şuranın 90 derece olduğunu göreceğiz. Burası alfa ise burası beta dersek bakın 90 derecedir buranın tamamı da çünkü şurası. Buraya da alfa diyebiliriz. Bu çok işimize yarayacak. Şuraya x ve şuraya da y diyelim. Aslında alan dediğimiz bir de x çarpı y bölü 2'dir. Bu soruluyor bize. Şimdi bakın şu üçgene bakarsak burası birim çemberse burası 2 yapacağı için sinüs alfa bu üçgende sinüs alfa yani BDC üçgeninde karşı bölü hipotenüstür. X bölü 2'dir. Buradan x de 2 sinüs alfa yapar.
Yine bakın şu üçgene, sarı üçgene bakarsanız tanjant alfa karşı bölü komşudur. Pardon, karşısında y var. Y bölü x'tir. Y bölü x, hemen biz y'yi bulmak istiyoruz. X'i de 2 sinüs alfa olarak bulmuştuk. Buradan çapraz çarpımı yaparsak y de buradan 2 sinüs alfa çarpı tanjant alfa yapar. Alanı bulabiliriz artık, yerine yazalım. X 2 sinüs alfaydı. Y de 2 sinüs alfa çarpı tanjant alfa bölü 1 de 2'miz var. Şunlar sadeleşir. 2 sinüs kare alfa, tanjant alfayı da sinüs alfa bölü kosinüs alfa olarak yazarsak bu da ne yapar? 2 sinüs küp alfa bölü kosinüs alfadır. Cevabımız A seçeneğinde. Verilen 3 tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. Periyot sorusu. Bakın fx fonksiyonu kosinüs fonksiyonuymuş. Esas periyodu kaçtır? Hemen bunların önce üzerlerine, derecelerine bakıyorduk. Görünmese bile burada 1 var. Tek olduğunda bakın 2pi bölü şuradaki x'in önündeki 4. Tabi mutlak değer içinde yazılıyordu. 4'ün mutlak değeri yine aynı olduğu için 2pi bölü 4'tür. Bu da sadeleşirse pi bölü 2'dir. Doğrudur. Diğer bakın kare olduğunda bu pi bölü x'in önündeki katsayı eksi 3. Bu da ne yapar? Pi bölü 3 yapar. 2 pi bölü 3'tür diyor. Bu yanlış olur. Kotanjantta ise tanjant kotanjantlarda sadece pi bölü x'in önündeki katsayı bakın eksi 1 bölü 2'dir. Buna dikkat edin. Eksi 1 bölü 2 yapar. Bu da pi bölü 1 bölü 2'dir. Ters çevirsek 2 pi yapar. Periyodu 4 pi'dir diyor. O zaman bu da yanlış olur. Yalnız 1 cevabımız A seçeneğinde. 0-2 pi aralığından reel sayılara tanımlı fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın grafik yorumlama sorularında şöyle grafiklere hızlı bir şekilde bakıp bakın değerlerde farklı olan bir yer var mı? Hemen öncelikle hemen ona bakarım. Ben ilk dikkatimi çeken pi bölü 2'de birinci A şıkkında eksi 2 almış. Pi bölü 2'de eksi 1, pi bölü 2'de 3, pi bölü 2'de 0, pi bölü 2'de 2. Bakın tek değerde ben bu soruyu çözebilirim. Bunu anladım. Çünkü pi bölü 2'de hep farklı alıyor. O zaman f pi bölü 2'nin değerini bulduğumuz anda cevap çıkacak. 3 çarpı kosinüs pi bölü 2 eksi 1. Bakın kosinüs pi bölü 2 kosinüs 90 0 olduğu için buradan sadece cevap eksi 1 yapar. Kosinüs pi bölü 2'de eksi 1, pardon, f fonksiyonu pi bölü 2'de eksi 1 değerini alıyormuş. Eksi 1 değerini alan tek bir tane vardı. Hemen B şıkkında cevabımız.
Mert, Alper ve Öykü isimli 3 arkadaşın oyun oynadıkları bir zamandaki konumları aşağıdaki gibi bir üçgenin köşeleri üzerindedir. 30 derecelik açı verilmiş, 12 verilmiş ve bir de sinüs BAC şu açının da sinüsü verilmiş. O zaman Alper ve Mert'in arasındaki uzaklık yani AB, buna x dersek x soruluyor. Hemen sinüs teoremi uygulanacak, o görülüyor. X bölü sinüs 30 karşısındaki açı eşittir 12 bölü sinüs A'dır. Şimdi sinüs 30 zaten biliyoruz, pardon 1 bölü 2 12 bölü sinüs A'yı da soruda vermiş 3 bölü 4'tür. X buradan bakın 12 ve bunu ters çevirip 4 bölü 3 diye yazacağım ve 1 bölü 2 de çapraz çarpım durumunda yazdığımda 2 kere 3 6'dır. Buna sadeleşir 2 yapar. X de buradan 8'dir. Cevabımız C seçeneğinde. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Gofx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gofx neydi? Fx'i al, g'de yerine yaz demektir. Gofx eşittir. Bakın hemen f fonksiyonunu alacağız. G'de yerine yazacağız. Kotanjant arc sinüs x yapar. Bakın arklar bir açıyı verirdi. Alfa dersek. Buradan o zaman içerideki ifadeden sinüs alfa eşittir x diyeceğiz. Hemen bir dik üçgene yerleştirelim. Şu açımız alfa olsun. X demek paydasında 1 demektir. Sinüs karşı bölü hipotenüs 1 ise Pisagor uygularsak bakın buranın da 1 eksi x karenin karekökü olduğunu görebiliriz. İsterseniz buraya y deyin. Bakın 1'in karesi eşittir x kare artı y kare ise 1 eksi x kare eşittir y kare. Karekökünü alırsak her iki tarafın y'nin de 1 eksi x karenin karekökü olduğunu söyleyebiliriz. Bize artık alfa dediğine göre bize kotanjant alfa soruluyor. Buradan kotanjant alfa komşu bölü karşı dersek komşusu 1 eksi x kare, karşısı x'tir. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen şekil bir küpmüş. BK ile KC eşitmiş. Zaten üzerinde verilmiş. Alfa açısı verilmiş burada bir tane. Ve verilenlere göre kosinüs alfa soruluyor. Bakın BK ve KC uzunluğuna 1 dersek küpün bir kenarı her yer 2 yapar. Mesela burası da 2'dir. O zaman bakın bize şu lazım. Şu biz şurayı bulursak eğer bu uzunluğu bulursak ondan sonra bu kenarları da bulursak neyi bulmuş oluruz? Kosinüs teoreminden bu soruyu çözebiliriz. Bakın burası 2, 2 ise ve burada 90 derece ise burası 2 kök 2'dir. Bu zaten basit. Yine bakın burası da basit. Burası 2 ve 1'den dolayı Pisagor uygularsak bunun da kök 5 birim olduğunu söyleyebiliriz. Bize burası lazım. Burası için de şu lazım bize. Yine 2 ve 1'den dolayı şu köşe 90 derece olduğu için şurası kök 5 yapar. Burası 2 olduğuna göre mesela buna da x dersek X kare eşittir 2'nin karesi artı kök 5'in karesi diyebiliriz. Buradan x kare 4 artı 5'ten 9 yapar. X de buradan 3 yapar. Burası da 3'müş. Buradaki üçgeni artık görebiliyoruz. Burada kosinüs teoremi uygulayabiliriz. İsterseniz o üçgeni şöyle şuraya çizelim. Buradaki alfa açısı var. Burası kök 5 birim. Burası 3 birim. Burası 2 kök 2 birim. Kosinüs alfa soruluyor. Kosinüs teoremine göre 2 kök 2'nin karesi eşittir kök 5'in karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı kök 5 çarpı 3 kosinüs alfadır. Burası 6 kök 5 yapar. Bunu bu tarafa alsak 6 kök 5 kosinüs alfa eksi olduğu için buraya aldım. Burada bakın kök 5'in karesi 5, 3'ün karesi 9. Burada 2 kök 3'ün karesi 8 yapar. Onu karşıya gönderelim. Buradan 6 kök 5 kosinüs alfa. Buradan ne yapar? 6 yapar. Şu 6'lar sadeleşirse burada 1 kalır. Kosinüs alfa da kök 5'e bölersek her iki tarafı 1 bölü kök 5 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A, B, C, D ve B, E, F, K kareymiş. Ve bir de bir oran verilmiş. O zaman bakın buraya K dersem burası ne yapar? BK'da 3K yapar. Yani CK'ya K dediğimizde burası 3K yaptı. Burası 3K'dır. Burası da bakın 4K olur. Bize ne sormuş? Aradaki bu açının tanjantı. O zaman bu açıyı şuradan 2'ye bölersek buraya alfa, buraya beta dersek bize tanjant alfa artı beta. Tanjant toplam formülü uygulayacağız. Neydi hatırlayalım. Tanjant alfa tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant betaydı. Tanjant alfa bakın bu üçgende karşı bölü komşu 4 bölü 3 yapar. Tanjant beta buradan 3 bölü 3'ten aslında beta'nın 45 derece olduğunu da görmüş olmamız gerekiyor. Buradan 1 yapar. 1 eksi bunların çarpımı 4 bölü 3 çarpı 1'dir. Buradan payda işlemesi yaparsak 7 bölü 3, aşağıda ise 3 eksi 1 bölü 3 yapar. Bunlar ters çevrildiğinde 3'ler sadeleşir. Eksi 7 kalır. Cevabımız A seçeneğinde. ABCD kareymiş ve alfa açısı verilmiş. Burada bir oranımız var. CE ile CE bakın şurası EB birbirine eşitmiş. Buna göre tanjant alfa kaçtır diyor. Bu oranı ona göre vereceğim ondan dolayı. Mesela buraya bakın 2K, buraya 3K diyebilirdim ama ben buraya 4K, buraya da 6K demek istiyorum. 4 AF'ye, AF 6K, AF pardon 4K dedim. 2'ye bölünebilsin diye böyle aldım. Yoksa diğer türlü bölünmeyecekti. FB'ye de 6K dedik. Demek ki her bir kenar 10K'dır. Burası 5K ve 5K olarak verirsek. Bakın ben şuradan tamamlamak istiyorum bu tarafa doğru.
Bu tarafa tamamlarsam buranın 5K ve buranın da 10K olduğunu biliyorum. Ve buradaki açılara bakın. Şuradaki iki tane açım var. Bu açıya X açısı, buna da Y açısı dersem. Burada dikkat edeceğimiz noktalar nelerdir? Şimdi burada bakın bu KE uzunluğu, K değil şuradan şu uzunluğun da ben ne olduğunu biliyorum. Bakın buradaki buraları tam eşitse orta tabandır. 6K'nın yarısıdır, 3K'dır. Ben artık şunu yapabilirim. Şu X'in tanjantını da bulabilirim. Y'nin tanjantını da bulabilirim bu üçgenden dolayı. Buna dikkat edeceğiz. Buradan tanjant alfa sorulmuş ya. Tanjant alfa aslında tanjant x artı y şeklinde yazılabilir. Çünkü bir dış açıdır buradaki alfa. Dış açı olduğu için o zaman hemen yazalım. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y diyebiliriz. Tanjant x. Bakın x'in karşısında şu üçgen, yani şu üçgenimiz var. Bu üçgene dikkat edin. Bu üçgende burası 90 derece olarak alırsak karşı bölü komşu. Karşısı 5K, komşusu 3K olduğu için 5 bölü 3'tür. Tanjant y ise bakın tanjant da şu üçgenden dolayı. Şu üçgene bakın. Karşıda 5K var, komşusu 10K'dır bunun. O zaman o da 5 bölü 10'dan 1 bölü 2'dir. Gerisi kolay artık. 5 bölü 3 çarpı 1 bölü 2 dersek. Yukarıda payda işlemesi yaparsak bunu 2 ile bunu 3 ile 13 bölü 6 yapar. Aşağısı ise 1 eksi 5 bölü 6'dır. Payda işlemesini yaparsak 1 bölü 6 yapar. 6'lar sadeleşirse sadece 13 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu videomuzu da bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilir, yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.